Evet, öncelikle Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve minnetle anarak başlamak istiyorum. Maça gelecek olursak, e, Amed takımı kaliteli ayaklardan kurulu, e, ciddi yatırım yapılmış bir takım. E, oyun güçlerinin de olduğunu farkındaydık. Yeni hocayla birlikte bir sistem değişikliğine de gittiler. E, biz de hafta boyunca çalışmalarımızı buna göre planlamıştık. E, ancak maça iyi başlayamadık. Özellikle bizim adımıza ilk periyot çok kötü geçti. E, takım savunmasında zaten zafiyetlerimiz var. Bunun düzeltilmesi üzerine hafta boyunca oyuncularımıza uyarılar yapmıştık. Ancak maça çok kötü başlayan bir Hatayspor ve bunun sonucunda iki sıfırlık geriye düşme. Daha sonra oyunda biraz dengeyi kursak da üretkenlik anlamında sıkıntı yaşadık. Bütün bu üretken olamamanın sonucunda penaltıyla yeniden skoru bulup oyuna ortak olmaya çalıştık. İkinci yarıya başladığımızda biraz daha dengeli oyunu kabul etmemiz gerektiğini konuşmuştuk. Ancak e, bazı alışkanlıklar e, takımda oturmuş durumda. Israrla oyunu kendi birinci bölgesinde kabul etmeye çalışan bir Hatayspor var. E, her ne kadar takımı daha çok agresif bir şekilde öne çıkarmaya çalışsam da bazen bunda başarılı olamıyoruz. Dediğim gibi üretkenlik anlamında kötüyüz. Bunu da maç boyunca yaşadık. Ee, tabii ki bizimle olmayan oyuncularımız var. Bunun da eksikliğini yaşıyoruz. Ancak camiamız zor bir süreçten geçiyor. Ee, biz de bu zor süreçte kendi camiamızı ayakta tutmak için hiçbir beklenti olmaksızın sorumluluk almaya çalışıyoruz. Mücadeleyi devam ettirmeye çalışıyoruz. Gene bu şekilde olaya bakacağız. Önümüzde bir milli ara var. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ee, camiamız bu süreçten en az yara alacak şekilde nasıl çıkarırız? Bunun planlarını yapacağız. Umarım önümüzdeki haftalarda biraz daha toparlanmış, biraz daha yarışın içerisine girmeye çalışan bir Hatayspor izletebiliriz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.